Merhabalar sayın takipçilerim. Bugün de bağ evinde inşaatımız bitti. Verandamızın finaline geldik. Temizliğimi de yaptım. Çok güzel oldu. Her şey mükemmel. Ustalarımın eline sağlık. Düğürümün ve damadımın eline sağlık. Şöyle girişten başlıyorum sizlere. Çekimini yapacağım. Daha da güzel olacak ilerleyen zamanlarda. Burada çay keyfimizi de yaptık. Bismillah dedik. Çay keyfimizi yaptık. Temizliğimiz bittikten sonra her şey mükemmel oldu. Gerçekten burada huzur var. Tavanları da her şey 10 numara oldu. Ustamın eline koluna sağlık. Tam benim istediğim şekilde yaptı. Çiçeğimi buraya astım. Mükemmel gözüküyor. Evet arkadaşlar, bağ evim işte böyle. Gerçekten muhteşem gözüküyor. Harika oldu. Allah hayırlısıyla gelip dinlenmeyi, ekip dikmeyi, oturmayı, keyif yapmayı nasip etsin. Şöyle sizlere arka tarafı da göstereceğim.
Evet arkadaşlar, burası da arka bölüm. Buraya da bir şey yapmayı düşünüyoruz. Hepsi yavaş yavaş, birden olmuyor. Şöyle biraz toparladık. Buraya da bir şeyler yapacağız. Üstünü kapattık nasıl olsa. Buraya da bir oda gibi bir şey çıkmayı düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.